Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere bereketli topraklarıyla ön plana çıkan ilimiz Konya'nın Beyşehir'e bağlı Huğlu mahallesindeyiz. Burası eskiden beldeydi. Konya Büyükşehir olunca mahalle statüsüne geçti. Burada biliyorsunuz silah sektörüne yön veren bir nokta, Huğlu dediğimiz nokta hem iyi bir marka. Şimdi neredeyiz biz? Caretta Arms'tan sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın ortaklarından Mehmet Şahin bulunmakta. Bakalım kendileri bu önümüzdeki özel patentli çalışmalarından bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi doğru söyledik herhalde. Burası bu ana vatanı diyebiliriz Huğlu'nun. Zaten ismi de oradan geliyor.
Tabii.
Şu anda oturduğumuz bölgedeki isimden yola çıkarak eskiye dayanan bir tecrübeyle siz de dördüncü kuşak devam ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi Caretta Arms'ın şöyle genel hizmetlerini konuşmadan önce çok kısa bir şahsınızı tanıyalım. Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
İsmim Mehmet Şahin. Huğluluyuz işte, silahçıyız.
Evet.
Şirketin ortaklarından birisiyim.
Evet.
Arkadaşlarla beraber 2007 yılında kurduk firmamızı.
Firmayı 2007'de kurduk.
Evet.
Kimler ortaklarımız?
Emre Şahin, Ferit Uyar, Abdullah Şener.
Evet. Evet.
Biz çocukluktan arkadaşız zaten.
Onlara siz çocukluk böyle arkadaş hepiniz aynı sektörün içinde yıllardır
Evet. Aynı sektör. Zaten yıllardır çeşitli firmalarda tabii ustabaşı olarak şey olarak tecrübe edindik.
tecrübe edindiniz.
Zaten 1914 yılından bu yana Huğlu'da silah üretimi var.
Evet.
Bizim dedemiz de babamız da hepimiz silahçıydık. Biz de çocukluktan bu yana silahçıyız zaten.
Çok güzel. Siz dördüncü kuşaksınız. Bu sektörün içerisinde.
Evet, dördüncü.
Güzel. Şimdi bölge insanı silahı iyi biliyor. Bu işin ehli insanlarsınız.
Evet.
İşi iyi bildiğiniz için de sürekli gelişerek gidiyor bu sektör anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Çünkü Huğlu çifteydi herhalde. Tekli, kırma değil mi? Böyle tüfek tabir ettiğimiz.
Tabii ilk başı bu dolma tüfek dediğimiz normal namlunun ucundan doldurulan şeyler vardı.
Evet. Hı hı. Ta o zaman başlıyor.
Çok eski tabii ki. İlk oradan başlıyor zaten.
Sonra gelişiyor tabii.
İşte tek kırma, çiftedir, pozedir. Teknoloji geliştikçe, imkanlar geliştikçe daha yeni şeyler çıkıyor yani.
Evet. Güzel. Tabii siz de bu sektörde artık bu pazarda yerinizi almışsınız 2007'den beri.
Evet.
Bu işin patenti size mi ait? Tasarımı size mi ait?
Yani şimdi bu silah dünyadaki geçer şeyi bullpup.
Şöyle biraz kaldıralım şöyle, hatta şöyle tutalım.
Evet. Yani bu silah bullpup diye geçer.
Evet.
Özelliği şarjörünün geride olması, bundan dolayı boyutunun küçük olması.
Kısa oluyor değil mi böyle?
Evet.
Evet.
Bu tarz silahlar var. Fakat bu işte yeni yeni dünyada gelişmekte olan bir silah çeşidi diyelim yani.
Hı hı. Hı hı. Hı
Biz bunu av tüfeği versiyonu olarak yaptık.
Evet.
Yakın savunma silahı olarak yaptık. Ayrıyeten bir de bu AR-15 dediğimiz piyade tüfekleri var.
Evet.
Onların bu işte üstten kurma kolu dediğimiz bir sistemi var.
Ha, şurada o kırma kolu dediğiniz.
Bunu biz dünyada ilk defa bullpup tarzı av tüfeğine uyarladık. Bunun patenti de bizde.
O da size ait patent.
Bunun zaten tasarım şeyi, her şey tamamen bize ait.
Şöyle biraz tutalım mesela, ekranları başındaki izleyicilerimiz de görsünler. Çok güzel bir tasarımı var.
Evet.
Değil mi? Dizaynı da hoş. Rengi de hoş. Bunun çeşitli renkleri de var. Bir tanesi de önümüzde.
Var var, her türlü renk olabilir yani, onda şey yok.
Evet.
Bütün renk çeşitleri yapılabilir.
Peki, güzel. Şimdi onu koyalım buraya. Şimdi bunun patenti, bu dediğiniz özel tasarım size ait. Güzel.
Evet.
Bunun geliştirdiniz, büyüttünüz işi ama nerelere ulaştırıyorsunuz? Amerika bu işin birinci sırada gelen bir ülkesi.
Tabii silah deyince akla gelen yer Amerika'dır yani.
Evet.
Biz zaten iç piyasada satışımız mevcut.
Bayileriniz var iç piyasada.
Bizim distribütörümüz var.
Distribütör.
Distribütörümüz işte Türkiye genelindeki bayilere dağıtımını yapıyor.
Dağıtımını yapıyor bunun. Amerika'ya ulaştırıyorsunuz.
Ayrıyeten yurt dışında da Amerika, Kanada, Brezilya, Filipinler, Yeni Zelanda, İtalya, yani onun üzerinde ülkeye de gönderdik.
Evet. Hı hı. Gönderebiliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Ve bütün ülkelerdeki bütün testlerin hepsinden geçti.
Peki, evet.
Yani hepsinde onayı aldı.
Çok iyi.
İşte silahta izin dediğimiz bir mevzular var. Her ülkenin kendi prosedüründen dolayı.
Hı hı. Hı hı.
İşte o izinlere müracaat ettiler. Onların sonuçlanmasını bekliyoruz. Sonuçlanan ülkeler var.
Çok güzel. Çok güzel.
İşte onları işte yeni yeni siparişleri geçirmeye başladı.
Yavaş yavaş siparişler büyüyecek, müşteri portföyünüz genişleyecek diyelim.
Evet. Tabii ki evet.
Peki siz bu işi Türkiye'de özellikle bizim polis teşkilatına, Brezilya'daki polis teşkilatıyla birlikte her yere ulaştırdınız değil mi?
Evet. Zaten bizim bu silahtaki amaç yakın savunma silahı olarak yaptık. Yani zaten görünüşünden de belli. Yani av için pek uygun bir silah değil yani.
Uygun bir silah değil, evet.
Yakın savunma silahı olarak yaptık. Biz bunu bizim özel birliklere de gönderdik. Deniz kuvvetlerine de gönderdik.
Hı hı.
Orada testlerden de geçti ve hala devam ediyor bu şeyler.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Deniz kuvvetlerine bir nevi yön verdiniz siz aslında. Öyle diyebiliriz yani.
Yani öyle diyelim, evet.
Evet. Çok güzel.
Yani diğer özel birliklere de gönderdik biz bunlardan.
Evet.
Ayrıyeten yurt dışında işte Brezilya Polis Teşkilatı'na gönderdik.
Çok iyi.
Kanada askeriyesine gönderdik.
Çok iyi. Yani aklımıza gelebilecek savunmayla ilgili bütün birimlere bu işi ulaştırmışsınız siz.
Evet. Yani inşallah tabii ulaştırma, daha da çok ulaştırmaya da çalışıyoruz yani tabii ki.
Daha da inşallah. Peki bu doğrultuda hemen uzman kadronuzu da soralım. Bu işi yetiştirmek için iyi bir ekip gerekiyor.
Evet.
Siz el emeğiyle bayağı mücadele ediyorsunuz böyle. Kaç kişilik bir ekipsiniz burada? Yılda ne kadar bir sayı rakama ulaşabiliyoruz üretimde?
Ya bizim toplam montaj hattında Biz parçalar ürettiriyoruz dışarıda. Biz en son montajı burada yapıyoruz.
Hı hı.
Biz montaj hattında 7 kişilik toplam bir ekibiz.
Güzel.
İki arkadaş daha var. Onlar burada değiller şimdi.
Tamam.
Toplam 7 kişiyiz. Yıllık üretimimiz 5000 civarında.
5000 adet buradan çıkartabiliyoruz silah.
Evet. Evet.
Çok iyi. Hedefler ne bu doğrultuda, hemen paralel onu da sorayım.
Zaten bu şeyin bizim hedef asıl yurt dışı yani. İhracat yapmak. Evet.
İhracat ama iş yerinizi biraz büyütmek.
Tabii ki. Yani o da işte devletin verdiği imkanlar dahilinde.
Şimdi sohbette evet onu bahsetmiştiniz.
Yani bizim buradaki en büyük sıkıntımız
Oradan biraz aslında mesaj verelim.
sanayi sitemizin olmayışı yani.
Evet, sanayi sitesi yok.
Mecburen küçük atölyelerde sıkışıp kalıyoruz. Büyüyen ya Beyşehir'e gitmek zorunda kalıyor ya da büyümeyip yerinde saymak zorunda kalıyor.
Evet. Yerinde kalmak zorunda kalıyor. Ama hedef o doğrultuda bir argeniz var.
Tabii ki mutlaka.
Anladığım kadarıyla bu işi biraz daha sanayi, biraz daha büyük bir alana taşımak var.
Tabii ki. Ve daha çeşit, yani daha başka projelerimiz var. Onları da hayata geçirmek. Yani şimdi
Neler var böyle kafanızda proje olarak hedeflerin içerisinde?
yani bu tüfekler biraz da taktikal, yani bu tüfek tarzına taktikal tüfek denir bunlara.
Hı hı.
<clears throat> Taktik tüfektir yani bunlar.
Tamam.
Bununla ilgili bir şarjörlü projemiz var. Yine hiç kimsede olmayan çok farklı bir sistem.
Güzel, güzel.
Normal av tipi bir silah projemiz var. O da yine hiç kimsede olmayan bir sistem.
Evet.
Bunların hepsini işte yine aynı şekilde dediğimiz gibi çıkardığımız zaman onların patentlerini de alacağız. Bizde olacak yani patentleri şeyleri.
O da sürpriz olsun o zaman değerli izleyicilerimize, onu da belirtelim.
Tabii ki.
Yeni yeni ürünler bizi bekliyor değerli izleyicilerimiz. Bu renk model dedik. Bunlarda böyle çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii bu kaplamayla ilgili bir şey.
Tasarım olarak kaplama bir şey bu.
Bu yani her çeşit kaplama cinsi, mesela bu kamuflaj dediğimiz bir kaplama, serikot dediğimiz bir kaplama var.
Bu isteğe göre mi yapıyorsunuz? Yani size gelen taleplere göre mi?
Ya bu genelde isteğe göre yapılır yani.
Evet.
Tabii bunun çok çeşitli şeyleri var yani.
Yani çünkü
Kaplama çeşidi var.
farklı renk modeller, her şey yapılabiliyor artık bu işe.
Renk, menk, desen her çeşit şey var yani. Yapılır yapılır, evet.
Peki bunun menzili nedir? Atışı nedir? Kaç mermi alıyor şarjöre?
Şimdi dediğimiz gibi normal bir av tüfeğinden hiçbir farkı yok. Fakat görüntü olarak, sistem olarak farklı bir tüfek. Normal av tüfeği menzilinin aynısıdır zaten.
Farklı bir tüfek.
Orada bir değişiklik yok.
Aynısıdır.
Şarjörlü olduğu için buraya nasıl şarjör takarsanız aldığı adet ona göre değişir.
Ha o ona
Bunu ikili takarsanız ikili, beşli, onlu.
Şu mesela kaçlı?
Bu beşli.
Beşli bu.
Evet, yani tüfek 5+1 oluyor yani.
Ha 5 artı 1 oluyor.
Evet.
Evet.
Yani bunun ikilisi var, onlusu var.
Hı hı.
Hangi şarjör takarsanız ona göre şey adedi değişir.
Çok güzel. Çok güzel. Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Şimdi bölgede yalnız değilsiniz. Huğlu bölgesi bu bölgede bu işin birinci sırada gelen yer.
Evet.
Birçok da firma var sizin dışınızda bu işi yapan. Siz neye önem verirsiniz? Şimdi kalite önemli.
Yani mutlaka tabii zaten en önemli şey kalite yani.
Parçaların bu tamamının düzgün bir şekilde yerine geçmesi.
Tabii tabii zaten malzemenin hiçbir şeyde en kaliteli malzeme neyse onu alıp onu işleyip onu kullanıyoruz.
Onu kullanıyorsunuz.
Tabii ondan sonra geri Yani müşteri geri beslemesi diyelim, yani bir problem olduğunda müşteriyle olan şeylerde de biz 10 yıla kadar garanti veriyoruz tüfeklere.
10 yıla kadar. Çok güzel, çok güzel. Sizi denetleyen mekanizma kim?
Biz Sanayi Bakanlığı ve Jandarma.
Evet. Jandarma. Bununla da ilgili zaten belgelerimiz mevcut.
Tabii tabii her şeyimiz mevcut.
Rutin denetlemlerini yapıyorlar.
Evet.
Size bu şekilde yardımcı oluyorlar. Peki. Şimdi güzel sohbetin sonuna geldik. Hedefler büyük. İnşallah sizi farklı yerlerde de görürüz.
İnşallah.
Büyük bir alanda. Daha yeni bir çekimler yaparız sizlerle. Son olarak Caretta Arms markamızın bugüne dek hizmetlerinden faydalanmış şöyle tüm müşteri portföyünüze bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Öncelikle kullanıcılara ve değerli av camiasına bizleri tercih ettiği için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Özellikle
Huğlu'yu değil mi?
Huğlu ve Huğlu'daki bütün firmalar, yani bütün firmalardaki kalite anlayışı aynıdır yani.
Evet, evet, güzel.
Çünkü hepimiz Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana silah yapılan bir yer. Hepimizin işte dedesiyle babasıyla başlayan bir şey. Hepimiz kafa yapısı olarak biraz aynı şeydeyiz, aynı çizgideyiz.
Evet, evet.
Yani kalite açısından.
Hı hı.
Bütün kullanıcılara, şeylere, izleyicilere hepsine çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorsunuz.
Size de çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Caretta'da bildiğimiz o kaplumbağadan gelen bir isim değil mi?
Evet, su kaplumbağası, evet. <laughs> Ya ilk başta biraz da bizim acayibimize gitti ama sonra insanın kulağına aşina geliyor.
İsmi oradan almış. Evet, evet.
Bir de şöyle düşündük yani. Kaplumbağanın ömrü uzundur yani. İnşallah firmamızın da ömrü uzun olur yani.
İnşallah diyelim. Güzel de bir isim bulmuşsunuz. Tebrik ederiz sizleri. Ben size Emre Şahin'e, Ferit Uyar'a, Abdullah Şener'e ve tüm çalışan buradaki emekçi herkese teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun. İnşallah ilerleyen zamanda yeni bir röportajda buluşmak dileğiyle.
Sağ olun sizlerin de. İnşallah her zaman bekleriz.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi Konya ilimizin Beyşehir'e bağlı Huğlu'da izledik. Sektörün en iyisi Caretta Arms'tan, firmamızın ortaklarından beyefendi Mehmet Şahin'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşça kalın.